Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle Nova Online World eğitici serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part 1'de hatırlarsanız Kaydol'u göstermiştik. Şimdi de bu Part 2 olaraktan oyun içerisindeki sınıfları konuşacağız. 4 adet sınıfımız mevcut arkadaşlar. Bunlardan ilki Mage, ikincisi Rogue, üçüncüsü Warrior, dördüncüsü de Priest. Bunları şimdi tek tek inceleyelim. İlk önce Mage sınıfına bakıyoruz arkadaşlar. Mage sınıfında 3 tane element seçebiliyorsunuz. Oyundan kaynaklı olaraktan tecrübelerime dayanaraktan Fire sınıfı, Fire elementini seçerseniz, yani ateş, daha fazla hasar vurabilirsiniz. Ice sınıfında ise kitle kontrolünüz daha çok oluyor. Genelde bunları TP Mage'ler kullanıyor. Lightning'de de kör atma gibi güzel bir skill'i var. Bunu genelde Mage partilerin içerisinde tek bir kişi Lightning sınıfında oynuyor. Lightning elementinde oynuyor. Mage sınıfı arkadaşlar tahmin edeceğiniz gibi büyücü bir sınıf. Defansı biraz daha zayıf diğer karakterlere göre ama toplu olaraktan hareket edildiğinde bütün ırka kafa tutacak derecede. Eğer güzel bir ekibiniz varsa Mage sınıfı oynamanızı öneriyorum. Mage'den sonra Rogue'ye geçelim. Rogue'de Assassin tarzı. Rogue'de iki tane farklı yöntem oluyor. Birisi Asas, diğeri de Archer. İsterseniz okçu yapabiliyorsunuz, ister suikastçı yapabiliyorsunuz. Yani bıçakçı da diyebiliriz farklı bir isimlerde. Rogue'de Assassin sınıfında görünmezlik ve kritik vuruşları çok iyi olacaktır. İnsanlara tek başınıza böyle ben gideyim tek başıma farm atayım, tek başıma adam keseyim diyorsanız Asas sınıfını seçebilirsiniz. Görünmezliğinizi basıp farmcı arkadaşları çok rahatlıkla darlayabilirsiniz. Okçuda ise yine ekibiniz varsa eğer, tecrübelerime dayanaraktan şu an PK'da da okçu sınıfı biraz önde. 5-6 arkadaş birleşip okçu sınıfıyla da çok güzel PK, çok güzel farm, güzel bir ekip oyunu yapabilirsiniz. Ama benim önerim, ben de oynayacağım için söylüyorum, Assassin'den. Rogue'de Asas karakteri oynayacağım. Ben de güncellemeyle birlikte yeni gelecek olan arkadaşları da bekliyorum. Elimden gelen yardımı yaparım. Şimdi diğer sınıfımız Warrior'a geçelim. Warrior'da da gördüğünüz gibi iki tane ayrı sınıf görünüyor. Attacker Warrior, Defensive Warrior diye. Defensive Warrior şu an bizde çok tutulmuyor. Genelde hep Attack Warrior olarak görünüyor. Defensive Warrior derken de genelde arkadaşlar ellerine bir tane kalkan alıyorlar. Hasar yedikleri zaman direkt kalkana geçiyorlar ellerindeki silahı bırakıp. Attack Warrior'da da tam bir ekip işi arkadaşlar. Tam bir profesyonel ekip işi. Genelde melee partilerde full Warrior, 4 Priest, 4 Warrior olaraktan oynuyorlar. TP Mage bile almıyorlar arkadaşlar yanlarına.
Tek başına oyunuza başladığınız zaman eğer savaşçı göğüs göğüse muharebeyi atağı seviyorsanız Warrior'ı seçebilirsiniz. Güzel bir ekiple de çok güzel PK'lar atabilirsiniz. Priest sınıfında 3 farklı job'umuz var. Bunlardan bir tanesi Buffer, Debuffer ve Healer diye. Bunları tek tek açıklayalım. Buffer'da takım arkadaşlarınıza, yani partideki arkadaşınıza ekstra can, ekstra defans gibi özellikler verebiliyorsunuz skill'lerinizle. Debuff'ta ise rakibinize verilmiş olan ekstra can, ekstra defansif özelliklerini kırmak için büyüler yapıyorsunuz. Healer'da da tahmin ettiğiniz gibi takım arkadaşlarınıza, partinizdeki üyelere can basıyorsunuz. Buraya eklenmemiş ama bir de bu Priest'te Battle Priest olayı var arkadaşlar. Ben de bu job'u çok uzun süre oynadım. Şu an yeni yeni bıraktım bu job'u. Battle Priest'te ise hem kendinize can basıp hem kendinize buff atıp hem karşı rakibe debuff atıp hem de atak yapabiliyorsunuz. Ama kırılgan oluyorsunuz. Ama yine her konuda olduğu gibi, yani bu MMORPG grup ve ekibiniz varsa bu job'u da böyle oynadığınız zaman çok daha iyi işler yapabilirsiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla sorusu olanlar yorumlardan yazabilir. Yeni katılacak olan arkadaşlar hepsine hoş geldin diyoruz. Twitch kanalımı takip etmeyin. Açıklamalar bölümüne bırakacağım. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. LERAking canlı yayınlarımıza katılmanızı bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın.